Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlar konusunu işliyorduk arkadaşlar. Şimdi recursive fonksiyonlara geldik. Nedir bu recursive fonksiyonlar? Arkadaşlar, bir fonksiyonu eğer ben fonksiyonun kendi içerisinde kendisini çağırıyorsam buna recursive fonksiyon yapısı deniyor. Türkçe karşılığıyla öz yinelemeli olarak telaffuz ediliyor arkadaşlar. Bir nevi bir döngü biçimi bu da. Nasıl çalışıyor arkadaşlar? Şu şekilde: ben önce bir fonksiyonumu tanımlarım. Bir fonksiyon tanımladım. Ardından bu fonksiyonun içinde eskiden ne yapıyordum? Main'in içinde fonksiyonumu çağırıyordum, değil mi arkadaşlar? Şimdi hem main'in içinde çağırabilirim hem de şimdi kendi oluşturduğum fonksiyonun içinde fonksiyonumu çağırabilirim. Bu şekilde olduğu zaman nasıl bir yapı oluyor, nasıl bir sonuç üretiyor? Buna hep birlikte bakalım arkadaşlar. Bir örnek üzerinden inceleyelim. Şu örneğimize bakalım mesela. Ne yapmışız bu örneğimizde arkadaşlar? Şu şekilde. Şunu birazcık daha büyüteyim. Ne yapmışız arkadaşlar? Bir fonksiyon seviye diye bir fonksiyon oluşturmuşuz, değil mi arkadaşlar? Integer tipinde bir değişken alan. Ekrana bir yazı yazdırmışız. Bir if şartı koymuşuz. Seviyeyi bir artırıp kendi içerisinde seviye fonksiyonunu kendi içerisinde seviye fonksiyonu çağırmışız. Şunu bir örnekle bir şeyde Visual Studio'da bir yapalım arkadaşlar. Şunu nerede? Burada. Şimdi neydi arkadaşlar? Bir fonksiyonumuzu oluşturalım. Neydi? Integer tipinde. Seviye olsun adı. Seviye. Şöyle aldığı değişken neydi? Bir değişken alıyor. Int integer tipinde bir x değişkeni alsın arkadaşlar. Parantezlerini açalım arkadaşlar. Ne yapıyordu bu fonksiyon arkadaşlar? Önce ekrana bir yazı yazıyordu, değil mi arkadaşlar? Print f şöyle ekrana ne yazdırsın arkadaşlar? Şöyle seviye, şöyle alt ile büyük A, seviye A yazsın arkadaşlar. Ekrana seviye A yazsın bu fonksiyon. Bir de ne yapsın? Aldığı değişken değerine göre değişkeni de yazsın, değil mi arkadaşlar? Şöyle şuraya seviye A, şuraya yüzde D. Şöyle ardından alt satıra da geçsin. Ters slash n. Ardından arkadaşlar aldığı x değerini buraya alsın. Değil mi? Şimdi ardından şu fonksiyonumuzu şuraya proto şeyini başlığını buraya atalım. Şöyle neydi? Int tipinde. Neydi adı? Seviye. Değişkeni neydi? Integer tipinde. Tamam. Noktalı virgülle kapatalım. Ardından biz seviye fonksiyonumuzu arkadaşlar burada ana main'in içinde çağıralım, değil mi arkadaşlar? Şöyle seviye kaç değeriyle çağıralım arkadaşlar? Başlangıç değeri 1 ile çağıralım. 1 değerini alsın. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Şimdi bir de fonksiyonumuzun kendi içerisinde fonksiyonumuzu çağıralım.
Nasıl yapıyorduk bunu arkadaşlar? Direkt kendi fonksiyon kalıbımızın içine fonksiyonumuzu yazıyorduk. Şu şekilde seviye. Şimdi burada ne yapsın arkadaşlar? Her çağrıldığında arkadaşlar şu x değerini bir düşürsün arkadaşlar, değil mi? Yani şöyle bu if yapısı da ekleyelim şuraya arkadaşlar. Bir if yapısı da ekleyelim. Şuraya bir if yapısı da ekleyelim. Şu printf'e bağlı olsun. Şöyle if. Şöyle x küçüktür. Kaça kadar gitsin? 4'e kadar gitsin. Şöyle if küçüktür 4 ise arkadaşlar. Şunu şuraya şuradan alalım. Pardon, böyle olmayacak. Şunu sileyim buradan. Şuraya yazayım. Şuraya if x küçüktür 4 ise, şöyle küçüktür 4 ise ne yapsın? Seviye 1'i tekrar çağırsın. Yani fonksiyonu tekrar çağırsın. Ne yapsın fonksiyon içinde? Bir de düşürsün şeyi. Arttırsın ya da. Birden aynen arttırsın arkadaşlar. Birden başlamıştı. Kaça birer birer artırsın x değerini 4'e kadar. Şöyle x artı 1 yazalım şuraya. Ne yaptı şimdi bu arkadaşlar? Seviye 1 ile seviyenin içinde bir değeriyle seviye fonksiyonumu çağırdım. Buraya geldi. Printf seviye 1 yazdı buraya. Karşılaştırdı if'le. Seviye küçük müdür? 1 küçük müdür? 4 küçüktür. O zaman seviye 1 fonksiyonu tekrar çağırdı arkadaşlar. Seviye 1 fonksiyonunu tekrar çağırdı 1 arttırarak ama şurada çünkü x'e 1 demiştim. 1 artı 1 2 oldu. Artık seviyenin içine 2 olarak şuradaki 1 değeri değil artık 2 olarak seviye 2'yi çağırdı. Yani seviye fonksiyonunun içinde integer tipinde 2 değeriyle çağırdı. Tekrar ekrana yazdırdı. Şuraya 2 değerini yazdırdı. Seviye A 2 değeri yazdı. Tek burada karşılaştırdı. 2 küçük müdür 4? Evet, küçüktür 4. O zaman seviyeyi tekrar çalıştırdı. Yani seviye fonksiyonunu tekrar kendi içerisinde tekrar çağırdı. Şu an şuradan çıkmıyor. Tekrar çağırdı. Ne yaptı bu sefer? Seviyenin içine 2 yazdı arkadaşlar. 2 ile çağırmıştık değil mi? 2 yazdı. 2 artı 1 3. 3 tekrar burada seviye 3, seviye A 3 yazdırdı. 3 küçük müdür 4? Evet, bir daha çağırdı. Bir daha yazdırdı 4 için ama 4'ü karşılaştırdı. 4 küçük değil 4. Ardından bitirmiş oldu işlemi. Şöyle bunu bir build edelim. Sonra bir çalıştıralım. Nasıl bir çıktı veriyor bize bakalım. Şöyle Ctrl F5 ile çalıştıralım. Burada mesela ne yaptı bize arkadaşlar? Şöyle. İlk bir değeri için girdi arkadaşlar. Seviye A 1 değeri yazdı buraya. 1 x değeri 1 oldu. Sonra ardından küçük mü 1 küçük müdür 4? Evet. Burada seviye fonksiyonunu tekrar kendi içerisine çağırdım. 1'i 1'e ekledi. 2 oldu arkadaşlar. 2 ekleyerek seviye fonksiyonunu bu sefer tekrar çağırdı. Ne oldu? Seviye A 1 oldu. Seviye A tekrar yazdırdı. 2'yi tekrar yazdırdı. 3'ü tekrar yazdırdı. 4. Şimdi burada benim anlatmak istediğim arkadaşlar şu önemli nokta. Burayı can kulağıyla dinleyelim arkadaşlar. Burası recursive fonksiyonların en önemli yeri. Şimdi diyelim ki burada bir ifade daha var. Örneğin bir printf Şöyle bir ifade daha var arkadaşlar diyelim. Şöyle ne yapsın? Şu adı da seviye alt tire B olsun arkadaşlar. Şöyle ters slash, bu da alt satıra geçsin. Şöyle ters slash n'le ters slash n. Şöyle bir virgül. Tekrar bu da x değerlerini yazdırsın. Şimdi arkadaşlar burada ne oluyor arkadaşlar? Şöyle build edelim bunu. Şimdi önce bir çalıştıralım. Nasıl bir çıktı verecek bakalım. Şu an yazmadı bir değer. Bir hatamız var. If küçüktür 4, seviyeyi 1 arttır. Çağır. Seviye B fonksiyonu. Seviye x artı 1. Şunu yukarı alalım arkadaşlar. Şu bir yukarı alıp deneyeyim. Bakalım olacak mı? Ctrl V. Şöyle tekrardan çalıştıralım. Tekrar eski yerine alayım. Şu anki sorunumuz ne burada arkadaşlar? Printf seviye B. Tamam. Ha, şurayı şey yazmayı unuttum arkadaşlar. Özür dilerim. Şuraya x değerinin geleceği yeri yazmadım. Şuraya %d. Hatamız burada. Şuraya %d. Tamam, şimdi tekrar çalıştıralım. Seviye şurada boşluk bırakmadı. Şurada bir boşluk bırakalım. Ctrl F5. Şimdi bakalım. Tamam, şimdi hizalandı. Şimdi burada anlatmak istediğim ne arkadaşlar? Asıl konuya gelelim. Şimdi seviye şurada seviye A'da seviye 1, 2, 3, 4 yazdırdı değerini. Ama şimdi seviye B'ye geçince 4, 3, 2, 1 yazdırmış arkadaşlar. Bu kod nasıl işliyor arkadaşlar? Şimdi inceleyelim bu kodu. Ben burada teker teker inceleyeyim. Şu yorum satırı yazayım şuraya. Şimdi arkadaşlar ilk fonksiyonumu seviye fonksiyonumu çağırdım. Ne değeriyle? 1 değeriyle. Tamam, 1 değeriyle geldi. Kendi seviye fonksiyonumun içine geldi. X'in içine 1 yazdı. Seviye 1 printf şuradan 1 yazdı. Ne yazdı? Şurada seviye A 1 yazdı değil mi arkadaşlar? Şunu kopyalayayım şuradan. Ctrl C. Şurayı biraz daha açayım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şuraya Ctrl Ctrl V. Ne yazdı arkadaşlar burada? 1 değerini yazdı değil mi? Seviye A 1. Ardından 1'i karşılaştırdı burada şeyle. 4 ile. Baktı mı küçük mü? Evet. O zaman seviye 1'i tekrar çağırdı değil mi arkadaşlar? Şimdi bu seviye 1'i tekrar çağırdı ve x, 1 değerini, seviye değerinin içindeki değeri 1'di. 1 artırarak çağırdı. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar bir de burada bir satır daha var. Printf seviye B %D bir de x değeri. Buna ne oluyor? Bu ne yapacak arkadaşlar? Bu da şu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bilmemiz gereken bu fonksiyon işlevinin Tümü bittikten sonra, yani x şartı artık 4'ten büyük ve 4 olduktan sonra, şart sağlanmadıktan sonra bana ekrana çıktı veriyor arkadaşlar. Normalde fonksiyon kendi içinde bu işlemleri yapıyor ve kendi geçici RAM'ine atıyor. Ardından işlemi bitirdikten sonra bana gösteriyor bunları. Şimdi 1 için gelmişti değil mi? 1 için bunu yazdırdı. Ardından bir de şurada ikinci satır var. Buna ne yaptı arkadaşlar? Buna da yazacak. Ama bize göstermiyor şimdi. Ne yazacak buna? Seviye alt tire B şöyle. Kaçtı değerimiz? 1'di değil mi? Seviye alt tire B, B 1. Buna da 1 yazacak ama burada bir değişiklik var. Birazdan 2'ye gelsin, o görelim. Şimdi 1 girdik. Şimdi 2 girelim. Yani biz girmiyoruz. Kendisi artırıyor. Şimdi 1'e karşılaştırdı. 2 girdi. Tekrar geldi buraya. Seviye 2 şurayı yazdırdı değil mi? Şurayı buraya yazar. Şöyle buraya da yorum satırı ekleyelim. Şuraya ne yazar arkadaşlar? Şöyle kontrol V seviye A 2'yi yazar değil mi arkadaşlar? Buraya gelir. Burası önce gerçekleşmişti değil mi arkadaşlar? Bu işlem ardından mı yazar, öncesine mi yazar? Öncesine yazar arkadaşlar. Burada öncesine yazar. Şurada. Bize, yani biz bunları görmüyoruz. En son toplu şekilde bize verecek. Şunların arasında boşluk olsun bir tane. Buraya ne yazacak arkadaşlar? Şimdi bu önceki değer oldu. Artık bu yaşlı bir değer oldu. En güncel değeri ne olacak? Yani ikinci buradaki printf için. Şuradan kontrol V. Şöyle B. Seviye B. Ne olacak arkadaşlar? 2 olacak burası. Çünkü burada 2'yi yaptı. Bir de geldi buraya 2'yi koydu. Buradaki değer artık hafızadaki geçmiş bir değer oldu. Üstüne geldi. Buraya geldi bu. Yani şuradaki rekursif fonksiyonun çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Buraya yazdığınız kod üst üste eklenerek gider. Diğeri normal sıralı geliyor çünkü şeyden, rekursiften önce. Buradası rekursif fonksiyondan sonra çalışma mantığı bu şekilde. Şimdi buraya bir değer daha arttırdı. Ne yaptı tekrar? Seviye 3'e geldi rakamımız. Seviye A3 yazdırdı. Buraya geldirdi. Bunun burasına değil, üstüne yazıyor arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Şöyle seviye B için pardon. Şöyle kontrol V. Burası B. 3 yazdırmıştı değil mi arkadaşlar? Değeri neydi? 3'tü. Buraya o zaman 3. 4 için geldi bu sefer arkadaşlar. 4 için ne yapacak? Şuraya şimdi geldi, karşılaştırdı. X yerine 3 yazmış arkadaşlar. 3 artı 1 4 oldu. Fonksiyonu çağırdı buradan 4 ile. Printf burada yazdırdı bize değil mi? 4. 4 şartını buraya yazar. Şu şekilde yazar. Seviye alt tire A 4 yazacak. Bir de bundan sonraki vardı bir de. Şu printf seviye B yazan kısım. Buna da en son yazdığı değer neydi arkadaşlar? Seviye 4'tü değil mi? X yerine yazdığı değer. O zaman buraya da arkadaşlar şu şekilde şuraya yüzde şöyle kontrol V ile yapıştırayım. Şu seviye B 4 değerini en son bu işlemler bittikten sonra toplu şekilde bize bu şekilde verir arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım, bir daha görelim. Ctrl F5. Bu şekilde karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar şöyle seviye A 1 yazdı, 2 yazdı, 3 yazdı, seviye A 4 yazdı. Ardından şart sağlanmadı. Bitirdi işlevi. İşlevi bitirdikten sonra şuraya yazmıyor arkadaşlar. Seviye A değerini yazdığı zaman, seviye A'ya 1 yazdığı zaman seviye B'ye de 1 yazıyor arkadaşlar bu şekilde. Seviye B'nin alta gelmesinin sebebi ne arkadaşlar? Çünkü seviye B'yi en son yapmış oluyor. Yani ben en önce yapmış oluyor, pardon. En son yaptığı işlem ne? Seviye 4. Yani ilkin en son seviye A için yaptığı değer ne? Seviye 4. O zaman seviye B için de en son yaptığı değer 4 oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerlemiş oluyor. Yani rekursif fonksiyonun ardındaki ifade ilk ifadenin tersi şekilde ilerliyor. Yani üstteki artıyorsa aşağıdaki azalıyor şekilde dönüşüyor. Bu <clears throat> çok pardon arkadaşlar. Bu rekursif fonksiyonun bir özelliği arkadaşlar. Bunu istersek kullanabiliriz, istesek kullanamayabiliriz ama çalışma mantığı bu şekilde. Bunu göstermiş oldum. Şimdi bir rekursif fonksiyonlarla bir örnek daha yapalım. Şöyle slaytımıza bakalım. Örneğimiz ne? Bir hatırlayalım. Şöyle. Neymiş arkadaşlar örneğimiz? Bir faktöriyel hesaplayan, bir sayının faktöriyelini hesaplayan bir fonksiyon yazalım. Neyle yazalım bunu? Rekursif fonksiyonla yazalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi şeyimize geçelim. Visual Studio'ya geçelim. Şöyle şurayı sileyim. Şöyle şuraya fonksiyonumuzun adını ne yazalım? Faktör yazalım. Faktör. Şöyle küçük harfle yazalım, pardon. Faktör. Int tipinde bir değişken alacak. Klavyeden kullanıcıdan bir rakam isteyeceğim. O rakamın ya da sayının faktöriyelini hesaplayacağım arkadaşlar. Şurayı silelim seviyeyi artık. Şurayı da silelim arkadaşlar. Şurası da faktör olsun. Faktör. Aynen aynısı. Şimdi arkadaşlar fonksiyon önce bir ana main'e gelelim. Şöyle kullanıcıya direktif verelim. Şöyle printf'le şöyle faktöriyel hesaplamak istediğiniz sayı giriniz. Şöyle kısa yoldan faktöre hesaplanacak sayı giriniz. Sayıyı giriniz yazalım şuraya. Giriniz. Şöyle alt satıra geçsin.
Şimdi arkadaşlar ben scanf'le alayım bu şeyi. Kullanıcının gireceği sayıyı. Bu while döngüsünün içinde alayım yine her zamanki gibi. Şöyle while. Sürekli hesaplasın çünkü. Ben çıkmak istemedim sürece. Şöyle while'ın parantezlerini de açalım. Karışıklık olmasın. Şimdi while içinde scanf'i çalıştırayım. Scanf. Tamam. Şurada. Ne yapacaktı arkadaşlar? Scanf kullanıcıdan integer tipinde bir değer alacak değil mi arkadaşlar? O zaman yüzde d. Bu değeri alsın, bir değişkenin içine yazsın. Şöyle değişkeni şuraya tanımlayayım arkadaşlar. Ne olsun? Int sayı olsun arkadaşlar. Integer tipinde. Şuraya gelsin. Şöyle and işareti. Sayı. Kullanıcının aldığı sayıyı bu değişkenin içine atsın. Ardından bunu karşılaştırsın arkadaşlar. Eğer değeri 1 ise, yani ne demek oluyordu 1? Scanf fonksiyonu başarılı bir şekilde integer tipinde bir değer aldı mı almadı mı? Aldıysa başarılı, demek ki while döngüsü scanf'in üreteceği değer 1. 1 denktir 1. O zaman while döngüsü çalışır. While döngüsünün içinde ne yapsın arkadaşlar? Printf'le <clears throat> önce şeyi yazalım arkadaşlar. Faktöriyel fonksiyonumuzu yazalım. Bir sayının faktöriyelini nasıl alırım arkadaşlar? Sayının kendisini birer birer azaltarak alırım değil mi? Örneğin 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1'dir değil mi arkadaşlar? O zaman şuraya ne yazalım? Şuraya nasıl yapalım? Şöyle sonuç değişkeni tanımlayalım. Şöyle integer tipinde bir sonuç değişkeni tanımlayalım. Şöyle int sonuç. Ardından bir de şimdi 0 faktöriyel kavramı var arkadaşlar. 0 faktöriyel nedir arkadaşlar? 1'e denktir. O zaman ben şöyle bir if yapısı oluşturayım şuraya. If eğer ki şöyle if'in parantezlerini açayım arkadaşlar. Şöyle. Pardon. Şunu şuraya alalım. If'in içinde ne diyelim arkadaşlar? Girdiğimiz x değeri arkadaşlar. Yani kullanıcının girdiği sayı değeri fonksiyonun içindeki x değerine denk geliyor. Bu büyüktür 0 ise arkadaşlar ne yapsın? Şöyle büyüktür 0 ise faktöriyeli almaya başlasın arkadaşlar. Çünkü 0 değil. Nasıl alır faktöriyeli? Şu şekilde alır arkadaşlar. Sonuç değişkeninin içine. Sayının kendisi ne arkadaşlar? Sayının kendisi x değil mi? Sayının kendisini çarpar. Ne ile? Şimdi rekursif fonksiyonumuzu çağıralım. Rekursif fonksiyonumuzu nasıl çağıralım arkadaşlar? Birer birer azaltarak değil mi? Örneğin kullanıcı 3 rakamını girmişse rekursif önce 3 ile çarptı burayı. Sonuç ifadesi 3 çarpı. Bir de rekursifi çağıralım. Neydi bizim fonksiyonumuz? Faktördü değil mi adı arkadaşlar? Şöyle şuraya faktör. Şuraya geldi zaten. Şuraya ne yapacaktı arkadaşlar? Değerini biz 1 azaltacaktık. Şöyle o zaman x eksi 1. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bir de burada şurada diyelim ki şey girdi. Kullanıcı 0 girdi. 0 faktöriyeli hesaplamak istiyor. Şuraya bir else yazalım o zaman. If'in else'si. Böyle değilse direkt 0 faktöriyel 1 olduğu için direkt <clears throat> çok pardon, sonucun içine Bir değerini atarım arkadaşlar, değil mi? Ardından bir return ile ben bu sonuç değerini döndüreyim. Şöyle return neydi? Sonuç. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde arkadaşlar 0 faktöriyeli şuradaki else yapısıyla hesaplamış oldum. 0 girdiği zaman bir değerini verecek. Ardından return değeriyle sonuç değerimi döndürecek. O zaman tekrar while'ın içine geleyim arkadaşlar. Neydi? Ben bu değeri ekranda göstermek istiyorum, değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle printf şöyle açayım şunu. Ne girecek? Bir sayı girecek, değil mi arkadaşlar? Kullanıcının girdiği sayı o zaman ne olacak? Şöyle faktöriyel yazalım şuraya. Şöyle şuraya %d yazalım. Kullanıcının girdiği şeyi görsün, görelim burada. Girdiği sayıyı veya rakamı. %d faktöriyel eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Tekrar bir %d olacak, değil mi? Şöyle %d bir integer tipinde sonuç değeri gelecek buraya. %d. Şimdi fonksiyonumuzu burada çağıracağız. Şuraya bir virgül atacağız. İlkin neydi? İlk gösterdiği şuradaki %d neydi arkadaşlar? <clears throat> Kullanıcının girdiği rakamdı. O zaman neydi o? Sayıydı, değil mi? Sayı. Şöyle virgül. Şimdi fonksiyonumuzu çağırıyoruz burada arkadaşlar. Neydi fonksiyonumuzun adı? Faktördü, değil mi arkadaşlar? Faktör. Ne ile çağırıyoruz arkadaşlar? Sayıyla çağırıyoruz, değil mi? Kullanıcının girdiği sayı değeriyle. Tamam arkadaşlar, sayı. Şuraya yazdıktan sonra derleyelim, bir hatamız var mı? Tamam arkadaşlar, bir hatamız yok. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ne yaptık burada arkadaşlar? Kullanıcı bir rakam değeri girecek. Biz bu rakam değerine göre faktöriyeli hesaplayacağız. Şimdi bunu çalıştıralım Ctrl F5'te. Recursive fonksiyon kullanarak. Şimdi faktör hesaplanacak sayıyı giriniz diyor. Kaç gireyim arkadaşlar? Şöyle 3 gireyim. 3 faktöriyel 6'ya denk geliyor. Şöyle 4 gireyim. 4 faktöriyel 24. 5 faktöriyel gireyim. Şöyle enter'a basayım. 5 faktöriyel gireyim. Kaç 5 faktöriyel arkadaşlar? 120. Şöyle 0 gireyim. Bakalım 0 faktöriyeli hesaplayabiliyorum arkadaşlar. Şöyle 0 girdim. Enter'a bastım. 0 faktöriyel 1 dedi bana. Bir rakam girmezsem, integer tipinde bir rakam girmezsem arkadaşlar, şöyle F'ye basayım. Mesela bir harfe basayım. F'ye bastım. Enter'a bastım. Beni sistemden attı arkadaşlar. Şimdi biz bu programımızı tekrar recursive fonksiyon nasıl çalıştı? Burada bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi şurada fonksiyonumuzu oluşturduk. Bir değişken alıyor. Int x adında bir değişken alıyor. Bir de içinde int sonuç değeri tanımladık. X büyüktür 0 ise diyoruz arkadaşlar. Şöyle sonuç ifadesiyle faktöriyel hesaplıyoruz. Nasıl hesaplanıyor faktöriyel arkadaşlar? Örneğin 5 rakamın faktöriyeli nasıl hesaplanır? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde birer birer artırarak azaltarak hesaplanır, değil mi arkadaşlar? O zaman ben burada bir fonksiyon yazdım, bir ifade yazdım şuraya.
Şuraya x yazdım. X arkadaşlar kullanıcının burada girdiği ilk değer. Şimdi çünkü burada faktör sayının içine ben faktör fonksiyonu içine sayı kullanıcı 5 girdi diyelim. Sayı 5 buraya geldi. X 5 oldu. X 5 büyük 0. Evet, sağlandı. Buraya 5 yaptı. Çarpı. Şimdi faktör tekrar fonksiyonu kendi içerisinde çağırdım arkadaşlar. Şöyle şurayı açarak anlatayım. Şimdi sonuç neydi arkadaşlar? Sonuç şu şekilde. İşlem nasıl yapılıyor burada? Sonuç eşittir. 5 değeri girdim diyelim. Tamam, 5 yaptı buraya. Çarpı. Sonra faktörü çağırdım ya burada arkadaşlar fonksiyonu. 1 azaltarak. 5 girmiştim değil mi? 5'ten 1 çıkarsa 4. 4 ile çağırdım arkadaşlar faktörü. Faktörün içine ne yazdı benim ifadem? 4 yazacak değil mi arkadaşlar? Tekrar çarpı. Bu bana vermiyor şurayı. Kendi içerisinde yapıyor bunu. Tekrar 4 yazdı burada, faktörü çağırdım. 4 yazdı. Şurada 4 faktörün içine 4 yazdım. 4'ten 1 çıktı 3. Faktörü çağırdım 3 değeriyle. Faktörü şuraya int yerine x yerine 3 yazdım. Ne oldu burası arkadaşlar? 3 oldu değil mi? Şöyle 3 çarpı sırayla gider arkadaşlar. 2 sonra 1'e kadar. Sonra 1'e kadar gider. Ardından arkadaşlar bu işlem devam etmez. Çünkü eksi ifadeye giriyor. X büyük değil 0 olduğu için de devam etmez burada arkadaşlar. Bitirir burada. Bu şekilde faktörünü almış olurum. Şimdi şuradaki else ifadesiyle de diyelim ki 0 girdim. Buradaki if çalışmaz arkadaşlar. 0 girdiğim zaman direkt bir sonucunu bana return eder. Return ile bu ne yaptı arkadaşlar? Bu sonuç ifadesini döndürdü bana. Yani artık bu fonksiyon işlevi bittikten sonra arkadaşlar return ile bu sonuç değerini taşımış oldu bu fonksiyon. Ben bu fonksiyon işlevi bittikten sonra bana faktör sayı değeri, faktör sayı fonksiyonu arkadaşlar return değerini taşımış oldu. Ben o return değeriyle return sonuç değerini burada şuradaki printf ifadesiyle kullanıcıya gösterdim arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım şunu. Bir son kez bakalım. Tekrar hesaplayalım. Örneğin 4 faktöriyel girelim. 4 faktöriyel 24 arkadaşlar. Şöyle büyük bir sayı girelim. 660, 675 girelim. Hesaplayamadı arkadaşlar 675 değerini. Demek ki bunun bir sınırı var arkadaşlar. İşlemcimizin bir kapasitesi var arkadaşlar. Demek ki belli sayılar var. Şöyle maksimum ne kadar kadar gelecek? Şöyle 17 yazayım. 17'yi hesaplayabiliyor arkadaşlar. Şöyle iki rakamlılara gideyim. Pardon. Şöyle iki rakamlı hesaplayamıyor arkadaşlar. Şöyle 20 hesaplayabilecek mi? 20'yi hesapladı. Bunun bir değeri var arkadaşlar. Sınır değeri oraya kadar hesaplayabiliyor. Yani maksimum kapasitesi var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de bu rekursif fonksiyonların bir dezavantajları var arkadaşlar. Şimdi bir avantajı var. Avantajı ne bize arkadaşlar? Burada hiçbir döngüye sokmadan ben burada faktöriyeli hesaplayabildim değil mi? Normalde faktöriyeli başka şekilde nasıl hesaplayabilirim? Bir for döngüsüyle hesaplayabilirim değil mi arkadaşlar? Ama burada hiçbir döngü kullanmadan basit bir şekilde kodun okunmasını kolaylaştıracak bir şekilde ben burada faktöriyel hesaplayabildim rekursif fonksiyonu kullanarak.
Şimdi bu rekursif fonksiyonun avantajı arkadaşlar. Kolaylık sağlar, kodun okunabilirliğini artırır. Bir de dezavantajı var arkadaşlar. Dezavantajı ne arkadaşlar? Bu rekursif fonksiyonları çağırdığı zaman arkadaşlar bilgisayarın işlemcisinin RAM'ini yorar arkadaşlar. Bunlar bilgisayarı yorar. Sistemi, yani sistemin hardware'ini yorar arkadaşlar. Bu yüzden fazla tercih edilmez. Yani büyük rakamlar için tercih edilmez. Ama şöyle 2-3 işlem yapacaksak, sadece 1, 2, 3, 4, 5 gibi küçük rakamlarla işlem yapacaksak tercih edilir. Aksi halde büyük rakamlar için, büyük ifadeler için arkadaşlar tercih edilmez arkadaşlar. Rekursif fonksiyonlar da bu şekildeydi arkadaşlar. Neydi rekursif fonksiyonlar? Tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Fonksiyonu eğer ki kendi içerisinde kendi içerisinde tekrar çağırıyorsam bu rekursif yapı olmuş oluyor. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.